Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, açıklama videosu yapacağım. Ben açık e, şeyler bir şeyler açıklayacağım arkadaşlar. O sırada da oyun oynayacağım. Siz sıkılmayın diye. Arkadaşlar ben kanalımın ismini değiştirdim. Bir kişi de gelmiş. Benim kanalımın ismiyle aynı isimler. Sonra yorumlara şey yazmış. Kanalın ismini değiştir falan yazmış. Ben de ben ondan falan çalmadım arkadaşlar. O ben e, ondan çaldığımı sanıyor. O yüzden öyle bir kavga çıktı. Sonra bir on kişi falan çağırdı arkadaşlar. Ama sen onu bil ki çakallar sürüyle gezer, aslanlar tek gezer. Bunu da kafana sok. Adam olun. Adamsanız tek gelin. Sürü halinde geliyorlar arkadaşlar. Ama onlar bilirler. Devam etsinler öyle şeyler yazmaya. Siz bekleyin oğlum. Neyse arkadaşlar yani açıklama videosu gibi bir şey yapmak istedim zaten bugün de. Onlarla ben görüşeceğim. Adam olsunlar. Buradan beni e, izliyor, izliyorsanız adam olun lan. Diyorum yani. Yorumlara küfür falan yazıyorlar. Adam gibi konuşun lan yorumlarda. Adamsanız gelin. Benle tek teke tek gelin. Tövbe şimdi bir şey söyleyeceğim ya. Adamsanız teke tek gelin lan. Bir kişi gelmiş. Sonra neydi? Bir baktım on kişiyi çağırmış. Ne kadar korkaksınız oğlum. Tek gelin lan adamsanız. Neyse arkadaşlar ya. Psikolojim bozuldu şimdi var ya, küfür edeceğim. Yemin ediyorum. Sen öyle söyle ya. Vallahi şimdi ağzımdan küfür çıkacak ya. Korkuyorum küfür çıkacak. Arkadaşlar bu arada benim bu benim hesabım değil. Yeni hesap açtım. Bilmeyenler için. Ona kutu açma videosu gelecek. Kutu biriktiriyorum bu hesapta. Bir el daha oynayacağım. Yani dediğim gibi arkadaşlar. Kanal ismi aynıymış. O benim ondan çaldığımı düşünüyor. Sen de çalmış olabilirsin. Ben nereden bileceğim kardeşim? Allah Allah ya. Ben şunları alalım biz ya. Sinirim bozuldu zaten. Sabah sabah. Bir de oruçlu oruçlu şey yaptılar ya. Küfür edecektim oruçlu oruçlu, yemin ediyorum ya. Al işte öldük. Sinirden oynayamıyorum yemin, yemin ederim ya. Oruçlu oruçlu bana küfür ettirecekler de az kalsın ya, yemin ediyorum.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kulübümüze de gelmeyi unutmayın. Şöyle göstereyim kulübü. B Y T X diye. Arkadaşlar şu neydi? Birinci sıradaki olan bu benim ana hesabım. Bilmeyenlere, bilmeyenler için. Neyse arkadaşlar, böyle bir açıklama videosu yap, yapacağım diye böyle bir video çektim. Arkadaşlar o zaman e, sağda solda iki tane video var. O videoları da izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.